Aziz'in kendi nişanını terk etmesinden sonra yaşanacak gelişmeler merakla beklenirken ülkemizde etkili olan kar yağışı dizinin setini de etkiledi. Her yer beyaza büründüğü çekim mekanlarında masalsı bir görünüm oluşurken Aziz ve Efnan'ın samimi anları izleyenlerin içini ısıtacak. Birbirlerine itiraflarda bulunan ikilinin karlar altındaki romantik anları 28 Ocak Cuma, yarın, yayınlanacak 11. bölüme olan beklenti ve ilginin artmasına neden oldu. Aziz heyecan dolu gelişmeleriyle yarın akşam saat 20.00'de Show TV kesme işareti de nokta işte Aziz'in 11 bölümünden romantik ön izleme sahnesi, yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog.